Herkese merhabalar. Bugün ne yapacağız? E-Futbol'dan yeni güncelleme geldi. Onu test edeceğiz. E-Futbol'a giriyoruz. E-Futbol telefonda oynuyor. Güncelleme geldi telefonda. Güncelleme yeni yeni çıktı. Sizlerle birlikte telefonda nasıl oynanır ve de nasıl böyle böyle yapılır öyle yaşayacağım. Konami daha güzel. Konami ise Konami daha güzel işte. Konami <clears throat> güzel işte ama Konami desen güzel. Sonra Türkçe ama bakacağız. Hep birlikte Türkçe bakacağız. Nasıl olmuş? Siz tiplik nasıl? Güzel mi değil mi? Siz de tok dedim. Ben pek beğenmedim. Gu atınca bana geliyor.